Birçok mekanda alınan kuver ücreti müşterinin cebini yakıyor malum. Şimdi buna bir yenisi daha eklendi. O da ek hizmet bedeli. Üstelik ekstra verilen bir hizmet olmamasına rağmen müşterilerden yüksek rakamlara tepki yağıyor ve hesap her geçen gün kabarıyor.
Tabii zorunlu kılınmasını da doğru bulmuyorum. İçimizden geliyorsa vermeli, gelmiyorsa vermemeliyiz.
Ha, müşteri ben kuver istemiyorum. İlk başta oturur oturmaz bu onun hakkı.
Kuver ücreti tartışmasına ek hizmet bedeli de eklendi. Adisyonda rakamları görenler isyan etti.
Hesapla birlikte son zamanlarda karşılaşıyoruz.
Restorana geldiniz, masaya oturdunuz ve size işte bu şekilde bir ikramlar yapıldı ve hesabı istediğiniz zamanda da bu ikramlar karşınıza kuver ücreti olarak çıkıyor. Ama bazı restoranlar size bu ikramları vermeden hesabınıza hem kuver ücretini hem de hizmet bedelini yansıtıyor.
İşte bir örnek. Restoranda müşteriye gelen hesap 55 bin lira. 1500 lira kuver ücretinin dışında hizmet bedeli adı altında 5 bin lira daha eklenmiş.
Resmen paramızı cebimizden çalıyorlar yani.
Restoranlar kuver ücretini masaya getirdiği ekmek, su, peçete gibi giderler için alıyordu. Buna hizmet bedel ücreti de eklenince hesaplarda kabardı. Bir örnek daha: 5100 liralık fişe 250 liralık kuver ve 464 lirada servis ücreti yansıtılmış. Peki bu yasal mı?
Eğer ki kapı girişinde ve menüde burada yazıyorsa %10 servis bedeli alıyorum, yasal. Burada müşterinin vermeme gibi bir durumu yok.
İşte buradaki fiyat sitesinde kuver kişi başı 60 lira alınır yazıyor. Bir de özel odalarımız için %10 servis ücreti alınmaktadır notu yer almış.
Girişte tabelaya bak, yani fiyat menüsüne bakacak. Menüye %10 kabul ediyorsa o işletmeye gelecek, etmiyorsa gitmeyecek.
Müşteri önceden eğer bilgilendirilmediyse o bedelleri ödemek zorunda değil.
Tüketici böyle bir durum ile karşılaştığında ücreti ödediği ise tüketici hakem heyetine başvurarak ücretin ticari faiziyle geri iadesini talep edebilir.